Sefa'nın ayağından dolayı yola devam edemedik. O da bize günaydın.
Villasını
Dün kaldığımız, evet duydunuz, iki şemsiye.
Yürümemekten dolayı mutsuzum doğruyu söylemek gerekirse.
Deniz atı. Evet, deniz atı buldum kendime. Evet. Nasıl güleceğimi bilemiyorum. Evet, Doğan'ın babasının askerden arkadaşının villasındayız.
Villasını. <laughs>
Herkese tekrardan merhabalar. Neden tekrardan merhabalar diyorum? Çünkü son gördüğünüz yerden itibaren orası Kalkan. Hafıza kartlarımız doldu ve çekim yapamadık. İstanbul'a dönen bir arkadaşımıza kartları verdik. O da boşalttı, bize geri gönderdi. Bu esnada biz de Kalkan Kaş rotasını yürüdük. Kaş'ta 2 gün konakladık. Hafıza kartımız o yine olmadığından dolayı buradaki yaptığımız dalışı falan çekemedik. Bence sağlam oldu ha.
Evet, başlarım.
Tüpümü aldım, gidiyorum. Şimdi yola çıkıyoruz yeniden ve Kaş'tan başlıyoruz. Bugün nereye gidiyoruz Doğa?
Fakdere.
Bugün Fakdere'ye varmayı planlıyoruz. Şu an saat 2. Rota normalde nereye gidiyor? Kaş, Fakdere ve bir yer daha var. Oraya kadar gidiyor. Yaklaşık 9 saat sürüyormuş. Biz 9 saat yürümeyeceğiz. Bir 6 saat falan yürürüz büyük ihtimalle.
Boğazcık.
Aynen Boğazcık işte. Kaş, Fakdere, Boğazcık diye geçiyor.
Normalde Boğazcık'ta bitmesi gerekiyor.
<clears throat> Aynen. Biz bugün Fakdere'ye. Fakdere dediğimiz yerde ufak bir koy. Sakin bir yermiş. Daha doğrusu kimse yok diye umuyoruz. Gidelim. Hep birlikte göreceğiz. Ha, yeni geliyorlar.
Nasıl?
Likya yolu aşağıdan mı, bu üst yoldan mı?
Buradan devam. Buradan devam.
Sahil yolu yine burası oluyor değil mi?
Sahil bu yolu devam edin. Likya yolu bu yani. Ondan sonra plaja geleceksiniz. Bir daha sorun orada.
Ha, Büyük Çakıl falan diye.
Heh.
Abi teşekkürler.
Bakıyorum keyfin yerinde.
Burada geçen Stefan ayağı iyileşsin diye durduğumuzda buraya da yüzmeye gelmiştik. Çok güzel ya. Akvaryum koyu.
Diyebilirim ama burası büyük çakıl. Wow.
Benden böyle hareketler bekler misin?
Yavaş. Ne oldu, sen de keçi olmaya mı karar verdin?
Açtım kendimi.
Hayatımın geri kalanını keçi olarak devam ettireceğim. İpler kolumuzu kopardı ya.
Evet.
İpler dediğim de şu ipler arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Ne hale gelmiş. Doğacım seninkini görelim. Kolunu göster derken kaslarını göster demedik.
Aha. Kaldıramıyorum.
Görüyor musun? Alta doğru kaymış. Şuraya bak.
Zaten sünger yok.
Abi şurayı da bak, şurayı da diksene yani şuraya. Değil mi yani? Bak şurası okey bak. Dikilmiş. Buradan dikmemiş.
Şundan mı bahsediyorsun?
Evet. Bak bak. Şu kaldır bakayım kolunu. Bunu görüyor musun bak şu kısmı. Benimkinde kaymış. Seninkinde ideal oğlum. Ay normal. Benimkine bak, görüyor musun? Tam o noktadan kaymış. Şu bunu çekiyor. Bu bu tarafa gidiyor.
Anladım.
Yani şunu da şuraya dikse tamam. Evet dikse belki şu aşağı yukarı gidip gelmeyecek ama yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım? Ona da bir çözüm bulun yani.
Okey.
Yavruya bak. Kuyu falan.
Bir gün keçim kayboldu kanki.
Aha.
Keçi bir hafta boyunca yoktu. Keçi bir geldi bir hafta sonra. Ama her taraf aradık biz. Ormanda falan. Keçi arıyorduk. Keçi yok. Keçi bir hafta sonra geldi. Keçi nasıl biliyor musun?
Hı.
Senin gibiydi. Bir hafta sonra benim gibi oldu.
O ne demek lan?
Ya zayıflamış hayvan. Kemikleri göz.
Ha. Evet. Ama aşağı yeri kapatmış ya.
Kafanda canlandı.
Anladım ne demek istediğini de onun arkasının arkası değil bak. Şu an tam gördüğümüz karşıdaki ada ne biliyor musun?
Yunan adalı mı?
Evet, Yunan adası.
Telefon nasıl çıktı acaba burada?
Kesin benim hat Vodafone TR yerine şey yazıyordu. GR yazıyordur. Gracie. Öyle mi diyorlar? Evet, şu an bir uçurumun kenarından yürüyeceğiz abi birazdan bak. Birazdan dağ keçiliğimizi test edecekler. Dedim, yol aşağı döndü.
Daha keçiliğin şu an test edildi.
Eşi.
İşlem başarısız.
Ne o? Şapkan mı düştü? Ne? Ne oldu oğlum, dökülüyor muyum?
<laughs> Gülüyordun yemin ediyorum. Ah.
Ne yaptın? Oğlum yavaş lan.
Kilidini geçirmezsin.
Ha siktir ya. Çıkmıştır o bence, güzel takmadığım için. Bildiğin at gibi yeğledin mi? Çok güzel ya.
Hadi gidelim. Sahile. Belki uyanırız bir sahil. <laughs>
Allah belanı vermesin.
Oley. Oha, burası yarık. Oo.
İçeride su mu var?
Dalgalar buraya geliyordur. Evet, dalga sesi. Biz büyük ihtimalle şimdi oraya mı ineceğiz?
Tamam.
Evet, oraya iniyoruz. <laughs> Ha, baksana yola, şuradan gitmeyin diyor. Evet, burası dağ keçileri için ya da benim için. Hadi devam. Doğacım in aşağı. Ama dikkat et, şu mataranı çantanı falan sağa sola vurma ya. Bütün dengeni bozacak şey onlar yani.
Ama olmaz ki böyle.
Ne olmaz?
Biz nereden ineceğiz?
Yürüyelim, göreceğiz bakalım. Abi. Ne dedim? Keçi yoluna çıkıyoruz demedim mi?
Nasıl ya? Kumluk yok burada.
Kumluk yok.
Devam edeceğiz mecburen.
Aha bak şimdiye kadar değil mi? Fethiye'den Kaş'ın çıkışına kadar en tehlikeli yer burası bence. Yani çantan bir yere sürtersen aşağı düşersin direkt yani. Aşağısı da çok güzel. Şuradan.
Ben şuraya hep bakmak istiyorum. Muhtemelen sonunda geleceğiz burada.
Yol buradan devam ediyor. Evet.
İleride artık yerler var gibi.
Hı. Burası şey zaten herhalde ya. Eski. Böyle liman gibi bir şey mi? Küçük bir liman mı?
Olabilir. Şurası sanki oyulur.
Oyulmuş zaten. Merdiven var bak şurada, görüyor musun? Merdivenler var.
Kosmos.
Gel buradan geri gel. Dikkat et. Çık.
Dikkat et bebeğim.
Aha. Şurası orası mı?
Oo. Var mı kimse?
Yok ya, kimse gözükmüyor.
Çok güzel gözüküyor. Orası değil, burası galiba.
Bir arka burun falan mı?
Olabilir.
Neyse bir yürüyelim bakalım. Oh. Doğa.
Kanki şansımız yaver gidiyor.
<laughs> Görebiliyor musun bak. <laughs> 50 lira buldum ya. Arkadaşlar 50 lira buldum. Dağın başındayız.
Şu an
Şu an dağın başındayız.
yok ya şansım. Kanki ara belki taşların arasında vardır ama yani cüzdan olmaz.
Abi inanamıyorum ya. Bakar mısın ya?
50 lira.
50 lira buldum.
Ya bizim için şu an çok büyük bir para.
Kardeşim bu para benim.
Tamam ya.
<laughs> Doğa ağlıyor. Oha ya. Ulan ya şurada niye 50 lira bulursun ki ya?
Uçmuşlar da
Ya muhtemelen düşürmüştür de. Umarım ihtiyacı
oraya koyacak yok. Bizim daha çok ihtiyacımız var.
olmayan bir, umarım zengindir, varlıklıdır diyorum. Bu paraya hiç ihtiyacı yoktur diyorum. <laughs>
Burası da aynı.
Doğa! Ne yapıyor? Yine çekiyor bir şeyler Doğa. Evet, bir reels falan aldı galiba. Güzel. Aferin koçum.
Evet, yol yukarıdan gidiyor. Şuradan. Ama biz bir şuraya bir göz atacağız. Gel gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel şuradan bakalım. Burası az önce şu gördüğünüz yerde o. Öteki taraf. Bir de bu tarafı var. Orası leş. Yani içler acısı. Çekmedim orayı. Şu an gördüğünüz işte burası gibi yani. Burada insanın kalası, kamp adası falan gelmez yani. Şuraya bakar mısın? Yürüyünce bakın.
Sakin ol.
Aa bak görüyor musun? Şurada yine küçük bir ada var. Oraya da bayrak dikmişiz. Bu bizim yani. Biz o adaya gidip yüzebiliriz. Şuraya baksana bak, burası tam dalış noktalarından bir yer olabilir bak.
Eminim ki bayrak ya.
Buralara geliyorlardır muhtemelen. Şuraya baksana. Bu ne ya? Her yerde ada var ya. Alacıklar. Bakalım işte geldik şimdi. Evet. Oh. Buradan denize tatlı su akıyor. Ufak dere. Oğlum ufak dere diyormuşuz lan.
Fark dereymiş.
Ufak dereymiş oğlum bu. Lan ufak dere deyip duruyormuşuz.
Şuna bak.
Ufak dereymiş burası.
Kanka senin.
Ufak dere. Bakalım. Ufak dere akıyor mu? Evet. Bakalım. Dün. Dün. Yok kurumuş. Hadi gel şu dayıya selam verelim. Soralım. Varsa bir soğuk suyunu isteyelim. Sonra yolumuza devam edelim. Merhaba. Kolay gelsin. Abi kamp atabiliyor muyuz buraya ya?
Tamam,
Şu yanlara mı abi? Tatlı su var mıdır abi burada?
Tatlı
Ya içme suyu.
Selamlar.
Ne bileyim.
Suyu, şişe su var.
Ha, satıyor musunuz? Ha.
Nasılsın abi?
Başka da bir şey yok. Adam var.
Eyvallah.
Başka bir şey zaten.
Eyvallah, sağ ol.
Ha. Şey ücret falan talep etmiyorsunuz değil mi abi?
Ha. Su nereden geliyor ki abi? Yukarıdan. Tamam abi, eyvallah abi. Küçük suyun ne kadar?
İşte 1,5 paraya 5 lira.
Tamam abi, eyvallah abi.
Abi kolay gelsin.
Bilmiyoruz abi, bir bakalım da bu etrafa.
Bir rotaya bir bakalım da. İleride ne var? Ona göre devam.
Ona göre bir yere kurarız çadırı.
Yani işte yeni şöyle.
Onlara bir ara.
Sen niye çadır kurmanız lazım? Bahçede çadır kurarsın diye domuz gelir çünkü ben gece ava çıkıyorum. Bok kırmaya gidersin sonra.
<laughs> Anladım ben.
Ha, nasıl abi şimdi?
Gözümün önünde olmanız lazım ki sonra sıkıntı çıkarmayalım yani.
Anladım.
Anladım. Buraya gelir mi domuz buraya kadar?
Buraya gelmez şimdi. Buraya ben dedim ki bak şuraya koyun, şuraya koyun. Yani benim gözümün önünde olun yani onu diyorum.
Anladım abi. Şuraya kurs.
Sen gidersin şimdi karşı köşeye bahçe çadır atarsın.
Yok, oraya gitmeyiz. Oradan domuz belli zaten ya.
O oradan domuz domuz gelir.
Gelir oraya yani.
Ben dava giderim.
Her akşam gidiyor mu abi?
Biz avlanırız.
Genelde giderim.
<laughs>
Beraber gidelim.
Bugün rüzgar var ama bugün. Yel bu taraftan esiyor.
Lamba tutarız, yardımcı oluruz.
Lamba gidelim. Silah, lamba silahta zaten sıkıntı yok.
Yok oğlum ya. <laughs> Ya buradan istiyorsa şu arkasına da kurabiliriz. Buraya, şuraya.
Şuraya koyabilirsin bak şuraya.
Şu bina şuraya.
Güzel. Bak şuraya vurabilirsin.
Sen nerede kalalım? Sana rahatsızlık vermeyelim abi. Öyle mi? Tamam abi, çok sağ ol abi. Bir oturalım biraz dinlenelim de.
Kuralım.
Bakın bakalım.
Abi bundan sonra neresi geliyor?
Geri gidiyoruz.
Antalya.
Demir kapı doğru.
Abi yola giriyorum böyle yol sen yukarıda elektriğen oradan böyle yol dönüyor artık.
Tamam.
İki elektriği var ya bak.
Tamam.
Bundan böyle boğaza çıkacağız yola.
Şuradan çıkacağız.
Buraya gelen patik yol, araba yolu vardır.
He.
Orası yoldan yapıştırıyoruz yukarı.
Araba yoldan.
Evet.
Oo, araba yoldan tamam. Abi çok sağ ol.
Oradan orman yola gireceğiz tekrar yolda.
Abi çok sağ ol.
Tamam abi, çok sağ ol abi.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Ya düz düz yapıyorum, çarpı yaptım. Dikene ki bak şuna bakıyorsun diye.
Yoldan bir tempo yaptık mı tamam.
Yolda koşarız artık.
Abi ilkin kamerayı fark etmedi herhalde. Sonra kamerayı fark edince
Gülümsemeye bak.
evet. İfadesi falan sert falan diyor.
Gerçek yüzü.
Neyse. Evet Doğa nasıl gidiyor?
Gayet iyi.
Ne gayet iyi oğlum, götümüzden soluyoruz.
Ya öyle düşünme. Sonunda.
Şu an 3 ağza varmaya çalışıyoruz değil mi?
Evet, kilometre.
3 ağız mı dedi? 3 ağız değildir ya. 3 ağızsa Kaleköy çok yakın. Üzümlü falandır belki.
Üzülmeyecek.
Liman ağzı neresi Doğa?
Geldiğimiz yer galiba.
Geldiğimiz yerdeki şu aşağıya mı diyorsun?
Şey olabilir. Hayır ya, aşağısı değil tabii ki. Neresi olabilir? Şey olabilir mi?
Ha, liman ağzı. Az önce o durduğumuz her yer çöp olan yer.
Olabilir.
Olabilir mi?
Yerleşim.
Evet. Hadi bakalım. Ulan geldiğimiz yerleri bilmiyoruz ya. İsim hafızam çok kötü. Leş rezalet.
Hadi koçum, işaretleri kaybetmeden devam ediyoruz. İşaretleri kaybedersek yine geçenki gibi olabilir.
Buraya geliyor.
Ya buraya gelirse de ne gerek var yani?
Oğlum benim biliyorsun arkadaşlarımı köylüler bir sürü ikramlar yapıyor. Yemek, üzüm falan fistan.
E oğlum sana da üzüm ikram ettiler ya.
Bir tane.
Su verdiler.
Suyu zorla aldık. Bir de ekmek istedik. Yok dedi.
Hayır oğlum şeyde ya. Onlardan ekmek istemedik. Su istedik sadece. Evet, birinden su istedik. Onlar su vermedi. Ne yapalım? Suyu verdiler lan. Ekmek vermediler.
Burası herhalde.
Eğer burası diyorsa o adam ve 2 saat falan diyorsa bence o kendine göre söyledi.
Olabilir. Bak ona.
Evet millet, sizin için hafıza kartımı harcıyorum. 4K çekim yapıyorum şu görüntüyü göstermek için.